Arkadaşlar yepyeni videomuzla bir şey keşfedeceğiz. Bu ayna gibi görünen şey aslında ayna değil. Sonsuza kadar giden bir ışık. Bakın anahtarına basalım. Bu robotik kodlamalık bir şey. Bakın. Bir sürü ışık var. Böyle bir şey gördüyseniz bunun nedeni nedir? Çünkü arkasında bir parlak ayna var. Bunun filmi var bu aynanın. İsterseniz size açıp gösterebilirim. Durun bir dakika. Bu gördüğünüz az önceki şey bu parçalarla oluşuyor. Bu kablolar buraya bağlı. Peki nasıl mı yapacağız? Öncelikle böyle yapacağız. Denememiz gerek. Işığımız yanıyor mu? Yanıyor. Evet. Ama iki kişilik. Şimdi şu diğer aynamızı alıyoruz. Bu filmsiz olan ayna. Bakın aynı şekil görünüyor. Şimdi ben bunları geri takayım. Evet arkadaşlar, tüm parçaları taktım. Vidalar gördüğünüz gibi buralarda. O yuvarlak şeyler ise bu vidaları arkadan tutmak için. Ve bu peki burayı nasıl kapattım? Bu parçayla kapattım. Burayı bu parçayla kapattım. Geri yerine takayım. Görüyor musunuz? Bunun için robotik kodlama sınıfına giderseniz belki bundan yapabilirsiniz. Ya da öğretmeninize bunun gibi bir şey yapmasından isteyebilirsiniz. Aslında çok kolay. Hiç de zor değil. Görüşürüz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.